Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Notcoin kazanacağımız bir botla karşınızdayım. Botun linkini videonun açıklama yorum kısmında bırakıyorum. Start kısmını tıklıyorsunuz. Hemen buradan play diyerek botumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, bot çok basit arkadaşlar. Altta bir GHz size bedava hız veriyor. Onunla Notcoin kazıyor. Bakın, 3.31 not oldu bile. Onun dışında da böyle tıklayarak Notcoin kazabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar, her tıklamadan sonra bakiyeniz, bakın, hızınız artıyor. Yıldırım şeklinde görüyorsunuz. 1320 oldu. Bu şekilde artıyor. Dolunca tekrar böyle basabilirsiniz arkadaşlar. Her saniye bu şekilde Notcoin kazanabiliyorsunuz. Buradan bakın arkadaşlar, öncelikle hemen size Earn bölümünü göstereyim. Burada kazançlar için YouTube videosu izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, kanallara giriyorsunuz. Bunlar Notcoin verir. İsterseniz çekebilirsiniz, isterseniz de hız alabilirsiniz. Ben hız aldım arkadaşlar. Bakın, boost kısmına tıkladık. Görüyorsunuz, mesela 80 Notcoin verirsem 4. seviye olacağım ve saniyede hızım artacak arkadaşlar. Bu hız yani. Tıkladığımda bakın yükseliyor. Hızlı bir şekilde yükselecek. Onun dışında enerji limiti var ve tek tıklamada birden fazla kazanabildiğimiz bölüm var arkadaşlar. Burada invite kısmında referans bölümü var. Copy diyerek kopyalıyoruz. Her referansa da 5 Notcoin ve 100 XES coin veriyor arkadaşlar. Referanslara yatırım yaparsa %10 veriyor. Bakın, Upgrade Miner kısmına tıklıyoruz. 3 tane miner var. İlk miner 1.5 ton fiyatı var arkadaşlar. İkinci miner 15 ton. Üçüncü miner'da 150 ton fiyatı var. Connect Wallet diyerek hemen satın alabiliyorsunuz. Bakın, Wallet kısmında göstereyim. Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlayabiliyoruz. Çekim için Withdraw'a geliyoruz. Bakın, minimum 250 not çekebiliyoruz ve 10 notluk bir network yani ağ ücreti var arkadaşlar. Burada eğer ton çekmek istersek minimum 0.5 ton. Bakın, ton mining'i de hemen göstereyim. Bu da yatırımsız veriyor. Yatırım yaparsanız ikisinden de kazım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da isterseniz Notcoin yatırarak bakın buradaki boost'tan faydalanabiliyorsunuz. Bu şekilde bakın, onun dışında kendi ödeme kanalları var. Onu da bırakmışlar, görüyorsunuz. Toncoin, Notcoin çekimleri falan hepsi var arkadaşlar. Yani bot bu şekilde çalışıyor. Siz de buradan tıklama yaparak, görevleri yaparak, arkadaş daveti ve yatırım yoluyla da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi.